Aslında. Heh. Evet. Üriner sistem atık maddeleri verip vücuttan uzaklaştırırken aynı zamanda vücut sıvılarının hacmiyle bileşimini de ne yapıyormuş? Kontrol ediyormuş. Yine e, işte bu nedir? Hacmi ve bileşimi, su dengesi. Kanın hacmini, basıncını da ayarlıyor diyoruz burada. Evet, bunu da yapabiliyor. Yine sodyum, potasyum, klor gibi elektrolitlerin plazmadaki yoğunluğunu ayarlamada da yine etkinlik sağlıyor. Hani diyor ya e, hem atıkları uzaklaştırıyor ama aynı zamanda vücut sıvılarının hacminin ve bileşiminin kontrolüne de yardımcı oluyor. Ha, nasıl yapıyor bunu işte? Su dengesini düzenleyerek yapıyor. Yine e, elektrolit dengesini kurarak işte sodyum, potasyum, klor bunların kan sıvısı içerisindeki miktarlarını, e, değerlerini düzenleyerek yapabiliyor. Ama tabii bu düzenlemeleri yaparken e, hormonlardan destekler alıyor sinir sistemi ve hormonlardan. Hatırlayın, e, e, suyun, vücudumuzda suyun dengesinin ayarlanmasında hangi hormon görev alıyordu? Kim söyler? Su dengesinin düzenlenmesinde görev alan hormon.
A D H.
Ha, neydi Feyza'cığım?
A D H.
Evet, A D H'ydi Feyza'cığım. Teşekkür ederiz. Evet, değil mi? Antidiüretik hormondu burada su dengesinin. Mineral dengesinin ayarlanmasında sodyum, potasyum, klor,
Aldosteron.
aldosteron, Emir'im harikasın. Evet, demek ki e, bunlar işte bak işler ne kadar kolaylaştı değil mi çocuklar ya? Yani tamam, yeni bir ünite öğreniyoruz. E, farklı bilgilerden söz ediyoruz. Ama bu ünite içerisinde büyük bir bölümünü de oluşturan işte bu tür hormonal özellikler, sinirsel bağlantılar, biz bunları daha önce öğrendiğimiz için tıkır tıkır cevapları veriyoruz. Yani e, yükümüz azalıyor gittikçe. Yeni bilgiler ilave ediyoruz. Arkadan gelenler onları takviye ediyor. Böylece öğrenme daha kolay e, gerçekleşiyor. E, evet, e, bunları bu şekilde götürdüğümüzde seneye ne kadar rahat edeceğinizi e, inanın siz bile şu an tahmin edemiyorsunuzdur. Bu bilgileri oraya taşıyacağız inşallah. Evet, yine yine e, bu sistem kan pH'ını da kontrol ediyormuş bak. P H seviyesinin dengelenmesini de e, kontrol ediyor. Daha da farklı bir bilgi, D üç vitaminini aktifleştirerek kalsiyum seviyesinin ayarlanmasına yardım ediyor. D vitamini hani son e, yıllarda çokça popüler olmuş olan bir e, vitamin grubu. Aslında D üç vitamini e, buradan D vitamini bir hormondur, steroid gruplu bir e, hormonsal yapıyı göstermektedir ve çok önemlidir de e, özellikle hatırlarsanız kalsiyumun kandan kemiklere geçişinde önemli bir yer e, ediniyordu. Şu artık e, mevsim güzelleşti değil mi? Dün e, hava, hadi diyeceksiniz hocam mevsim güzelleşiyor ama biz evin içerisinde e, tıkılıp kaldık. Ya evet, o da işin maalesef e, diğer bir tarafı. E, evet, şu an ben de mesela e, okuldan hatırlıyorsanız arka bahçeye bakan taraftayım. E, orada e, yeşillik harika, çiçekler falan, biz de buradan gideriyoruz özlemimizi. E, evet, hani bu dönemlerde D vitaminimizin e, sentezi adına güneşi de verimli kullanalım. Bu ara evet evde hapisiz şeyiz ama hani bilmiyorum evinizin e, etrafında e, tabii e, böyle genelde bu sitevari evler o yüzden daha avantajlı gibi e, görülüyor. E, oradan fırsat buldukça güneşi kullanalım ya da evimizin balkonundan penceremizi açalım çocuklar. Tamam, e, vücudumuza güneş vursun, balkona e, çekilin böyle. E, niye? Ya gerçekten D vitamini yetersizliği had safhada hepimizde yaşam koşulları, çalışma alanlarımızdaki e, durumlar bunları çok etkiliyor. E, o nedenle güneşi iyi kullanalım, hem motivasyonumuz da artmış olur. İşte bak böbreklerimizin bu D üç vitaminini aktifleştirme ve kalsiyumun ayarlanmasına da yardım ettiğini öğreniyoruz bak. Böbrek deyip e, geçmiyoruz. Bir sürü farklı görevleri çıktı karşımıza değil mi? Hani böbrek sadece idrarı oluşturur falan deyip e, gidiyorduk belki ama şimdi dikkat ediyorsunuz ne kadar farklı görevleri var e, organizmamız için. E, bunu da hatırlatmış oluyoruz özellikle D üç vitaminiyle ilişkili olarak. Önce tabii D üç vitaminini üretmek için ama önce bu vitaminin öncüllerini beslenme yoluyla vücudumuza almamız gerekiyor. Onun peşi sıra e, güneş etkileşimiyle beraber de sentezini sağlamamız gerekiyor. Yine böbreklerimiz ve karaciğer uzun süreli açlık durumunda laktik asit, piruvat, gliserol, amino asit gibi karbonhidrat olmayan kaynaklardan glikoz üretiyor. Müthiş bir şey. Evet, karbonu genelde glikoz nedir? Karbonhidrat e, diye hemen e, bize de çağrışım yapıyor. Ama bak ne diyor burada? Diyor ki böbrekler diyor ve karaciğerde, tabii burada karaciğerde tam bir laboratuvar zaten ya. E, uzun süreli açlık durumunda, diyelim şu an Ramazan, oruç tutuyoruz, e, e, uzun soluklu açlık durumu oluyor. E, karbonhidrat girdisi yok. Bu durumda vücudumuzda laktik asit, piruvat, gliserol, amino asit gibi karbonhidrat olmayan kaynaklardan glikoz üretiyor. Burada tabii hemen şunu da söyleyeyim ama. Biz burada tabii önceliğimiz bu enerjimizi karbonhidrat kaynaklarından elde etmektir çocuklar. Önceliğimiz bu. Ama gereklilik olduğunda da bu yolları deniyoruz. Şimdi amino asitlerin e, karbonhidrat üretiminde, glikoz üretiminde kullanımı aslında çok da olumlu değil. Niye? Çünkü amino asitleri e, protein sentezi yaptıracaklar. E, proteinlerin vücudumuzda zaten görevi başından aşkın. Bin bir türlü görev yapıyor. Ben şimdi bunu e, glikoz amaçlı dönüşüm için kullanırsam diğer e, noktalarda açık verebilirim. O yüzden dengeli beslenme işte bu noktada devreye giriyor. Biz enerji boyutunu karbonhidratlarla halletme yolunu tercih ediyoruz. O zaman e, bunları uygun değerleriyle almamız gerekiyor. Ama dediğimiz gibi hani olabilir belli dönemler içerisinde bunları edinemeyebiliriz. Bu durumda eksikliği hissetmeme adına böbreklerin böyle bir düzenleme meydana getirebiliyor. Böylece diyor vücudunuzun şeker ihtiyacını da ne oluyor? Karşılamış oluyorsunuz. Evet, yine böbrekler eritropoietin denilen bir hormon üretiyor. Bu hormon kemik iliğinde al yuvar yapımını uyarıyor. Al yuvar. Yüzde doksan küsürü böbreklerde, geriye kalan yüzde beş civarındaki miktarını da eritropoietinin karaciğerimiz e, üretmektedir. Mesela kronik böbrek hastalıklarında anemi meydana geliyor. Anemi neydi? Anemi neydi? Kim söyler?
Kansızlık.
Kansızlık değil mi Beyza'cığım? Ha, evet. Genel anlamıyla işte demir eksikliğinde e, meydana çıkabiliyor veya kan üretimini sağlayan hücrelerin e, net çalışamaması durumunda ortaya çıkabiliyor idi. Böyle durumda e, demek ki şu an bizler e, vücudumuzda görev yapan bu e, kanı üretirken kemik hücreleri biliyorsunuz, kemik iliği hücreleri bize destek sağlıyor. Ama onların da e, kan yapımı için uyarımı gereklidir. O uyarımı da demek ki böbrekler üzerinden gelen eritropoietin sağlıyor. Eğer böbreklerimiz bu görevini yerine getiremez ise bu sefer vücudumuz için gerekli olan kan üretimi de sekteye uğramış oluyor. Ee, bu da önemli. O zaman diyor ki böbrekleri hasar gören insanlarımızda bu görev yerine getirilemiyor. Dolayısıyla e, alyuvar sayımız azalmaya başlıyor. Evet. Yine bu sistem üriner sistem. Üriner sistem. Böbrekler, üreter, idrar kesesi ve üretradan oluşuyor. O zaman bu sistem bir, böbrek, iki, üreter, üç, üretra, dört, mesane gibi e, bir takım bölgelerden oluşturuluyor. Hepsini göreceğiz. E, şurada şeklimizde e, var zaten. Hemen şekli e, kullanıyorum. İşte böbrekler, böbrekler e, sağlı sollu bir çift demiştim bunlar. Böbrekten çıkan ve idrar torbanı, mesane idrar torbanı çocuklar oluyor. Mesane idrar torbanız. Oraya bu e, böbrek süzüntüsünü taşıyan kanalın adı üreter deniliyor buna. Üreter diyoruz. Üreter bir nevi idrarı taşıyor. Geliyorsunuz mesaneye. Mesane düz kaslardan oluşmuş olan bir torbacık. Belli bir hacmi e, var. Bunun içi ne oluyor? İdrarla doluyor tabii ki. O idrarla dolunca ne oluyor? Hacimsel büyüme oradaki sinirlerin uyarımına neden oluyor. O uyarılar beyinde e, ilgili merkeze, hatta tam adıyla söylemem gerekirse işeme merkezi diye adlandırılır. Orayı uyarıyor. Oradan gelen Uyarılarla kasların kasılması idrar çıkışımızın sağlanmasına neden oluyor. Ama keseden, keseden idrarı çıkaransa başka bir kanal, üretra diyoruz. Bu üreterle üretra biraz karışıyor ya. Üreter hangisiydi, üretra hangisiydi? Ee, orada biraz dikkat edeceksiniz. Hani üreter, üreter, üretmekten böbrekler üzerinden getiriyor. Bilmem böyle bir bağlantı e, kurabilir miyiz diye ama e, onu belirtmiş olayım. Bir de bir de böbreğe kan getiren, böbrekten kan götüren damarlarımız var. Böbreğe kan getiren atar damar, adı da böbrek atar damarı oluyor. Bu atar damar nereden? Ee, aorttan ayrılarak, e, aort üzerinden ayrılan bir kol gelip böbreklerinize giriyor. Bunlar böbrek atar damarı oluyor. Sonra oradan çıkan vücuda geri dönüş sağlayan da böbrek toplar damarları diye e, bir e, damar grubumuzun var olduğunu yine burada öğrenmiş oluyoruz. Evet, bu da yine böbrekler noktasında bilgilerimiz içerisinde yer alıyor. Evet, mesaneyi öğrendim, üreteri öğrendim, üretrayı öğrendim. Bunlar e, bu bölümün e, birimleri. Vücutta metabolizma sonucu oluşan ürenin kandaki bir miktarı artmasının nedenlerini e, araştırınız diye böyle bir e, araştırma bir şeyi konmuş buraya. Şimdi o zaman şurada bir beraber konuşalım bunu. Üre, üre e, az önce de söylemiştik. Nedir? E, amonyağın yani N H üçün e, dönüşümüyle meydana geliyor. N H üç dönüşüm sağlayarak üre. Bu dönüşüm nerede oluyor dedim? Karaciğerde oluyor. Ha, o zaman bizim vücudumuzda üre miktarı artıyorsa amonyak miktarı da artıyor. Ki dönüşüm artıyor. O zaman biz şunu düşünelim. Üre miktarının artışını ne tetikler? Amonyak artışı. Amonyak neydi? Yapısında azot içeren ürünlerin yıkımına dayalı olarak meydana gelen bir durumdur. Ha, ne olabilir? İşte proteinlerin yıkımından kaynaklı olabilir bu. Proteinleri e, kullandığınız zaman oradan gelebilir. Protein, amino asit, amino asitlerin yıkımıyla da o. Yani içinde azot olan ürünler parçalandığında e, ortaya çıkan bir yan ürün olarak geliyor. Yani bunu araştırıyorum dedik ya. O zaman bu işte. E, bak yorum hemen yapabiliyoruz e, bu noktada. Böyle e, bir e, düşüncemiz meydana geldi. Evet, bunu da halletmiş olduk. Yine böbreklerle ilgili olarak böbrekler diyor karın boşluğunun arka tarafında yer alan, karın boşluğumuzu arka tarafında yer alan, idrar oluşumunu sağlayan bir çift organdır diyor. Yetişkin bir insanda, yetişkin bir insanda her biri yumruk büyüklüğünde yaklaşık yüz elli gram ağırlığındaymış. Demek ki yaklaşık yüz elli gram gelen bir organımız. Kalpten çıkan oksijence zengin kanın yaklaşık yüzde yirmi beşi böbreklere geliyor. Aslında müthiş bir oran ha. Şimdi bak, kalpten çıkan kanı vücudunuzdaki diğer organları bir düşünün. Beyniniz, karaciğeriniz, dalağınız, mideniz, kaslarınız, değil mi? Ne bileyim, duyu organlarınız, aklınıza gelen bütün organları bir düşünün, bölgeleri. Sadece tek bir organa bu kanın dörtte biri geliyor, yüzde yirmi beşi geliyor. Büyük bir oran. Yani çok kan çeken bir organımız. Dakikada yaklaşık bin yüz mililitre kan böbreklerden geçiyor. Bir dakikada bin yüz mililitre e, kan geçiyor böbreklerinizden. Düşünün, bir dakikada bu kadar. Bir günlük periyotta, yani yirmi dört saatlik bir e, döngüde, değil mi, e, geçen kan miktarını bir düşünebiliyor musunuz? E, ne kadar yoğun bir çalışma e, sarf ediyor. Yani bir dakikada e, bin yüz mililitre, bir nokta bir litre. Evet, e, bir dakikada, altmış dakikada altmış litre, e, yirmi dört çarpı altmış i litre. Yani müthiş bir e, miktar bakıldığında bir gün içinde ve bunu, bunu çocuklar yaşamınız boyunca yapıyorsunuz. Düşünebiliyor musunuz? Böyle bir makine düşünün. Böyle bir makine düşünün. Bir günde yaptığı e, çalışma, ürettiği çalışma kapasitesi, değil mi? Müthiş bir e, yapı. Şimdi bu rakamları e, niye böyle veririm ben her zaman? Ha dediğim gibi dakikada bin yüz mililitre, bir nokta bir litre dedim. Bir dakikada. altmış dakika, bir saat altı nokta altı litrelik bir e, sıvı ediyor. Saatte altı litre kanı e, götürüyor. yirmi dört saatte, otuz saatte olsa yüz seksen, yaklaşık yüz seksen yüz doksan litre kan e, süzüyor bu e, böbreklerimiz. Ve bunu kesintisiz yapıyor çocuklar. Bunu kesintisiz e, yapıyor. E, buradan biz bu tür hayati organlarımız, bütün organlarımız aslında yaşamımız boyunca bizi desteklemek zorunda, destekliyorlar. Ama biz de elimizden geldiğince onlara yardımcı olmak zorundayız. Yani e, şimdi onları bir nevi hor kullanmak, böyle e, zorlamak, gereksiz biçimde e, işte e, tüketim yapmak, onlara ekstra yükler çıkaracaktır. Bu ekstra yükler çıkarmak ne demek? Ömrünü kısaltacaktır çocuklar. Ömrünü kısaltacaktır. Aslında ne kadar e, az demeyeyim, uygun miktarlarıyla diyeyim, kullanmak, hani az anlamı e, az demek yanlış olur. Hani ihtiyacınız var, onu azaltayım. Bu da yanlış bir şey. Ama e, standardı zorlamamak gerekiyor. E, bu, bu bütün vücut için gerekli olan bir şeydir. O yüzden hani özellikle e, beslenme noktasında akla gelir ama her noktada bu böyledir. E, uygun değeri bulmamız gerekiyor ve ona göre bu bizim sağlığımız açısından tabii ki çok çok daha önemli. Böbrekler kabuktan, e, özden ve havucuktan oluşur diyor. Şimdi nedir bu kabuk, havucuk ve öz? Böbreğin en dış, en dış tabakası, en dıştan başlayan şöyle bir bölgemiz e, var. Bu kabuk dediğimiz kısım e, ilk bölümü oluşturuyor. Yani böyle bir sınır çizersek diyelim, e, şu alan kabuğu, dışta kalan kısım bir nevi kabuk ya da korteks diye adlandırılıyor. Böbreğin korteksi veya kabuğu diyoruz oraya. Hemen onun altında, onun altında öz denilen bir başka yapı karşımıza çıkıyor. Böbreğin öz bölgesi diyoruz. Öz bölgesi de sınır olarak şurayı içeriyor. Şu bölgeyi, daha geniş bir alan öz bölgesi. Şurası diyoruz. Medülla ya da öz deniliyor. Sonra şu orta bölümde bir açıklık kalıyor. Burada havucuk deniliyor. Bak şimdi havuz dediğimiz zaman nedir? İçinde su e, depolanmış, bulunmuş, sınırları belli olan bir alan akla gelir değil mi? Havuz odur. Böbreği de böyle düşünün. Böbreğinizin belli bir bölümünde bir açıklık var. Hatta hani eğer okulda olsaydık bunları canlı olarak kesip inceleyecektik e, böbrekleri. Ama dediğim gibi hani inşallah e, bilemiyorum, bu yıl noktasında çok fazla pek ümitli değiliz ama önümüzdeki yıl inşallah yüz yüze eğitime geçtiğimiz zaman e, zaten on ikinci sınıfta e, bütün konuları baştan sona sizlere e, anlatıyoruz. Orada e, kesip bir güzel iç yapıyı, hepsini, bu dediklerimizin hepsini canlı kanlı e, izleyebilir. Hatta bu konularımızı bitirdikten sonra öyle bir şey yapacağım. E, hani bu sistemler konusuyla ilgili videolar üzerinden, görsellerden de biraz e, gezinti yaparız. Sinir sistemiyle başlayıp güzel görüntüler var, bilimsel e, çekimler var. Onlar üzerinden de böyle e, derslerimizde bir görsel zenginlikte katacağız e, olayın içerisine. Evet, önce ama üniteleri bitirelim. Daha sonrasında kalan vaktimizde artık Haziran dönemine denk düşeriz herhalde. Evet, şimdi demek ki havuzcuk bölgesi de bu iç bölge diye adlandırılıyor. Yine yine e, burada Malpighi piramidi denilen, Malpighi piramidi denilen bir e, ifade görüyoruz. Bu piramit, piramide benzediği için bu e, hani piramitler şu şekliyle kullanılıyor ya. Burada da bu sivri tarafı havucuya bakan, e, tabanı kabuğa bakan e, yapı olarak benzerlikten ötürü bilim insanları böyle bir adlandırma yapmışlar burada. E, o zaman böbreğimiz kabuk, öz ve havucuktan meydana getirilmiş ana kapsamı bu. Atar ve toplar damarları da görüyorsunuz zaten e, orada. Şimdi böbreğimiz bağ doku kökenlidir. Bağ doku kökenlidir ve bir zarla çevrili olarak bulunur. Zaten bütün organlarımız zarla çevriliydi ya. İdrar nefronlar tarafından oluşturulur. Kanallarla da havuza gelirler. Oradan da mesaneye. Nefron, nefron şu çocuklar, biraz daha e, şekil olarak daha farklı inceleyeceğiz. Nefron böbreğin iş gören kısmı. Aslında her bir nefron bir böbrektir, biliyor musunuz? Her bir nefron bir böbrektir, iş gören tarafıdır. O nefronların bu bölge üzerinde yerleşmesiyle doku çıkıyor ortaya, böbrek doku çıkıyor. Yani şu şekil aslında e, bir sürü nefronun bir araya gelmesiyle oluşmuş birlikteliği bize ifade e, ediyor. Yaklaşık bir milyon civarında e, nefronun bulunduğunu da e, bilmekteyiz. Ve oradan havuca toplanıyorsunuz. İşlevsel birimi böbreğin, işlevsel birimi nefrondur.
Yetişkin bir insanın her bir böbreğe yaklaşık bir milyon civarında nefron bulunuyor. Bu nefron hem kabukta hem de e, öz bölgesi içinde ortak kullanılıyor. Hem kabuk, yani nefronun bir bölümü kabukta kalıyor, bir bölümü havucukta, şeyde, e, özde, medullada e, kalıyor. Buraya kadar böyle bir yerleşim var. O yüzden burada onu demiş ki kabuk ve öz bölgelerinde konumlanan nefronların bazıları öz bölgesinin derinliklerine kadar uzanabiliyorlar. Nefronlar suyun geri alınımında, yoğun idrar oluşumunda etkinlik sağlarlar. Bir nefronun yapısı glomerulus, kılcalı Bowman kapsülü, proksimal, Henle ve distal tüpler ve idrar toplama kanallarından meydana gelir şeklinde de açıklamamız olacak. Şimdi bir anda tabii sizi böyle e, boğmak istemiyorum. Boşaltım sisteminde detaylar daha fazladır. E, önce böbrek dedim. Böbrek, kabuk, öz, havucuktan oluşuyor dedim. Böbreğin iş gören kısmına nefron adını verdim. Yaklaşık bir milyon nefron bir araya gelince böbreği oluşturuyor dedim. Tamam. Sonra bir nefron da kendi içinde bölümlerden oluşturuluyor. Bir nefron da kendi içerisinde e, glomerulus denilen bir kılcal yumak, Bowman kapsülü ve o kapsülün uzantıları olan proksimal, distal, Henle toplama kanalı, idrar toplama kanalından meydana getiriliyor. Yani e, bu Pandora'nın kutusu gibi açtıkça açıyoruz valla. E, bunları da böyle bir e, yapılanma var. Yani ilk başta biraz e, zorlanabiliriz belki ama oturacak, hiç acele etmeden yavaş yavaş bu işleri halledeceğiz. Şimdi görseli kullanalım, daha net çıksın karşımıza. Ee, gerçi zilimiz de e, çaldı. O zaman hani bölmeyin. Şurada kalıyorum. E, nefronda kalıyorum. Bir sonraki dersimizden burada devamını getireceğim. Şimdilik burada duruyoruz o zaman. Peki, bir dahaki derse tekrar görüşürüz diyorum.